Aydınlanmış bir ekonomistin zihninde psikoloji ve ekonominin en iyi yönleri nasıl birbiriyle ilişkilendirilmelidir? İki görüş var. Bunlardan biri termodinamik modelidir. Biliyorsunuz, birçok küçük parçacığın etkileşimi söz konusu olsa bile, termodinamiği plütonyumdan, yerçekiminden ve mekanik yasalarından türetemezsiniz. Ve işte kendi başınıza geliştirebileceğiniz harika bir gerçek var. O da termodinamik. Bazı ekonomistler ve sanırım Milton Friedman da bu grupta, ama bu konuda yanılıyor olabilirim, tıpkı termodinamik modeli gibi. Nobel ödüllü Milton Friedman'ın da bu konuda biraz yanılıyor olabileceğini düşünüyorum. Termodinamik benzetmesinin aşırı zorlandığını düşünüyorum. Bu farklı sosyal bilimlerden elde edilen bilgilerin, çatışmayı ortadan kaldırmak için uzlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta, termodinamikte Newton mekaniği ve yerçekimiyle tutarsız hiçbir şey yok ve bence bu ekonomik teorilerin bazıları diğer bilgilerle tamamen tutarlı değil ve esnetilmeleri gerekiyor. Bence davranışsal iktisatçılar veya iktisatçılar, onları doğru yöne yönlendiren kişilerdir. Şimdi, tahminim şu ki, ekonomistler biraz psikolojiyi hesaba kattıklarında uzlaşma oldukça katlanılabilir olacaktır. Burada modelim ekinoksların geçişidir. Dünya, uzun vadeli bir iklim bilimci için, dünyanın dönüş ekseninin Öklit düzlemine göre açısı tamamen sabit olsaydı daha basit olurdu. Ama sabit değil. Her 40.000 yılda bir küçük bir salınım oluyor ve bunun belirgin uzun vadeli etkileri var. Pek çok durumda, psikolojinin ekleyeceği şey sadece küçük bir salınım olacak ve bu katlanılabilir olacaktır. Burada, elbette Einstein olan bir başka kahramanımdan alıntı yapıyorum. Tanrı inceliklidir ama kötü niyetli değildir. Ve psikolojide doğru olanı karşılamak için ekonomiyi biraz esnetmenin o kadar da zor olacağını düşünmüyorum. Son soru şu ki, bu psikolojik eğilimler listesiyle belirtilen düşünce sisteminin yaygın olarak tanınmayan ve kullanılmayan büyük bir değeri varsa, eğitim sistemi bununla ilgili ne yapmalıdır? Şimdi o soruyu cevaplamayacağım. Biraz gizem bırakmayı seviyorum.